İyi akşamlar arkadaşlar. Tezcan'ın Mabedi'ne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yine yeniden. Abi bugün Hasan'ımızın bir başka versiyonundayız abi. Hasan'ı severim biliyorsunuz. Big Bass Bonanza Keeping It Real'dayız abi. Şöyle iki bin üç yüz civarı bir kasayla geldim. Aynen on iki bete bakmayın. on iki bet olduğu için gitgide düştü kasa iki binlere. Ee, bakalım şansımızı farmdan yana deniyorum abi. Her zamanki gibi oyuna dalmak amaçlı. Ama artık en son çare almazsa şöyle binlerden bin beş yüzlerden biz alıma gireriz. Haydi bakalım, şans bizde olsun. Güzel, keyifli seyirlerde siz izleyenlerle olsun umarım arkadaşlar. Umarım akşamın sonunda da güzel bir içerik de çıkmış olur. Tabii öncelik güzel bir para çıkmış olsun <laughs> abi. Açıkçası. Haydi bakalım. Bu arada bu Big Bass Bonanza'nın bu versiyonunda böyle çok... Of, orada çok güzel ödemeler kaçıyor bu arada. Aa, anca oyunu aldı, süper. Şey soracaktım tam arkadaşlar. Böyle bu oyunda, bu versiyonda özellikle ya işte çok fazla X koydum, çok fazla katladım kasayı diyen var mı ve ne kadar katladı? Kimsenin parasına gözümüz yok abi ama hani böyle yorumlarda buluşursak bu konuda sevinirim abi. Ya da kendi yorumdan Telegram kanalımda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da sohbete, muhabbete, Tezcan'ın Mabedi'nin taktiklerine beklerim hepinizi. Bakalım taktikler işe yarayacak mı? on sekiz betten oyunu aldı bize ama kasayı çok böyle amşam indirmeden devamı gelecek mi? O önemli abi. Güzel. Güzel yavrum. Devam, devam. Bir iki çarpan atsam bize de oyunu aldığına değse be yavrum. Haydi Hasan'ım. dört spindeyiz. Son dört spindeyiz. Sen neredesin acaba? Ne yapacaksın? Altı, altın mı geleceksin? Ne yapacaksın? Altın olarak mı geleceksin? Şu sepeti mi toplayacaksın? Ne yapacaksın? Yalnız abi A güzel birikti. bin sekiz yüz lira para var A'da. Hadi şimdi bin beş yüze düşse. Aynen bin beş yüze düştü. Oraya toplasa daha ne isteriz ama hazır biz oyunu almamışken. E ama haydi yavrum, iki çarpanı da atmıyorsun, ödeme de toplamıyorsun. Boş boşuna mı aldın da biz oyuna? Ya resmen laf olsun torba da olsun be Hasan'cım ya. üç yüz lira için mi oyunu aldım be? Lan şöyle yapalım abi, bir dakika. Madem iki binin üstüne geldik dostlar. Şöyle bin altı yüzlük alım yapalım. Hani en kötü hiçbir şey vermezse, Allah korusun. <laughs> Hiçbir şey vermezse abi dört yüz lira da bize farmlama alanı kalır dostlar. Her zaman dikkatli, temkinli oynamakta fayda var. Evet abi, kumara geliyoruz. İşimizin yüzde yüzü şans ama ufak da bir sabır lazım. Sabredeceğiz. Ufaktan çıtırdan ilerleyeceğiz. Haydi bakalım.
Tamam bak başlarda gel ki bana sonlara doğru kalp krizi yaşattırma işte. Haydi. Oo yapma şunu ya. Bak balığa bak abi, balığa bak ya. Ulan tamam altın gel. Çabuk altın var gel. Çabuk çabuk çabuk. Geliyor mu geliyor mu geliyor mu geliyor mu geliyor mu geliyor mu geliyor mu? Şurada abi direkt yanacağız, anladık. <laughs> Abi ulan keşke başka bir şey isteseydin ya. Ee, on çarpan istiyorum. on çarpana gel hadi. Madem sesimi <laughs> duyuyorsun abi. Madem tek spinde direkt kasaya katlıyorsun. O zaman sesimi duyma devam et. on çarpan istiyoruz. Hadi şuraya. <laughs> Abi isteyenin bir yüzü kara, vermeyen Hasan. Haydi bununla beraber son dört spindeyiz dostlar. iki çarpan olur mu abi? Neden olmasın? Neden olmasın Hasan'cığım? üç bin lira verdin diye şimdi bizi görmezden gelme. At ikiye Tezcan abini yavrum. At ikiye bizi lan. Oğlum çekin şunu oltayla moltayla bir şey demek gibi ya. Aa bak ya bak arkadaşlar, en sevmediğim ne biliyor musunuz böyle ilerlemeli oyunlarda? Şu tam iki çarpanın üç çarpanın önce üçte kalıyor. Ona ayar olurum, sakın kalma. Sakın kalma lan. Abi bak sevmiyorum şu olayı ya. Yani vallahi bak şurada kalacağını şurada kalsın razıyım. Çok samimi söylüyorum. O kadar ayar olurum ki o üçüncüde kalmasına. Abi kasaya güzel katladık. Direkt iki katına çıktı abi. Güzel oldu. Şöyle yapalım. O zaman biz de bir otuz betten dönelim dostlar, tamam mı? Bir dört bine kadar. Zaten dört bin üç yüz ya. Bakalım alırsa abi şans yani bu. Alırsa alır. En azından üç bin lira vermekten kurtuluruz. Almadı. <laughs> Canı sağ olsun. Artık üç bin lira alalım. üç bin lira alalım. Hatta üç altı yüzler falan yok mu? Hmm, yok. Şans açık mı bir farm yapsaydım ya? Neyse abi al. Çok düşünmenin anlamı yok. Son düşünen Hasan kahraman olamazmış. Haydi Hasan'cığım. Enerjimiz tavan. Karşımızda Hasan. Oo, on beş free spin. Ve şansımız da yaman olsun dostlar. on beş free spinle şu altın wild'ı tekrar ağımız doluyken yakalayalım. Haydi bakalım. Dın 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 dın. Müziği de güzel ya oyunun. on beş spinin tabii ki her zamanki beş spini boşa gitti arkadaşlar. Yani üç scatter gelip on spin verseydi yine aynı hesap, bakın on spinden başladık. <laughs> Yine boşa giden bir on beş spin daha. Haydi bakalım yavrum. Yoksa altın mı geliyor yine iki bin T L'den? Ama yetmez bize tabii ki. Lan boş boşuna mı geldin ha? Topla at bakayım ağa şuralara. Tüm kutuları doldur yavrum binlerle üç binlerle. Ee, yani yani eh işte eh işte. Şimdi üç binlik alım yaptığımız için arkadaşlar tabii ki de bin liraya beğenmiyorum. Yani hani ama devamı gelse neden beğenmeyelim? Neredesin be oğlum be?
Neredesin Hasan'ım ya? Teknen su mu aldı yine? Battın mı? Ne oldu? Titanic gibi buzdağına mı çarptın derken altın geldi. Lan oğlum bin iki yüz liradayken mi geldin? Allah seni kahretmesin ya. Ya vallahi A'da daha çok para var zannettim bir an ya. Niye öyle gitti benim algım? Neyse abi bu akşam yine güzel iyi altın white'lar geliyor ama biz tabii ki şurada iki çarpanın artık bir yüzünü görmek istiyoruz değil mi? Çok güzel. Tekrardan at ağlarını bebeğim. Adamsın lan. Adam adam ne geldi dostlar? altmış, yüz elli olsun abi. Olsun olsun. İki çarpana güzel göz kırptık. Son bir spin kaldı. Çok güzelsin. Ve şimdiden iki çarpan mı? Adam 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 devam. Güzel topladık ya bak. İşte bu ya. Bak böyle olacak abi. Oyun dedim böyle olacak. Attığının fazlasını hemen <laughs> verecek sana. Ki kâra geçelim. O üç çarpanı da göz kırptı lan bizim balıkçı Hasan. Balıkçı Hasan geliyor. Oha ne yapıyorsun lan? Yanlışlıkla bir şeye bastık. Mouse'a bastık. Hasan bir daha geldi lan. Bir daha mı bastım öyle yanlışlıkla? Dur bakayım. <laughs> Bakayım bir totem olsun. Normalde hep beklerim. Beklemeyeceğim, basacağım hemen. Ya bu sefer yemedi, olmadı. Olsun abi, üç çarpana iki spin. Çok güzel. on free spin'e geldik dostlarım iki çarpana. Haydi bakalım. Sizlerin de her beğenisi Tezcan kardeşinize bir şans olsun. Bir uğur olsun abi. Aşağıdan beğeni yapmayı unutmayalım. Nerede bu Hasancık? Yine kayıplarda mısın yavrum? Neredesin yine? Neredesin canımcığım? Güzel birikti lan ağda. Yine altın gelirse var ya. Güzel olur. İkiyle de çarpar abi. Son beş spin'e girdik arkadaşlar. Ortalıkta Hasan yok. Lan üç çarpanı bu kadar göz kırpmışken nasıl üç çarpan getirmezsin diyecektim. üç yüz T L tamam güzel abi. Bu saatten sonra her şey kârdır abi. üç çarpana tek spin arkadaşlar. Tek spin. Tek tek bir tanecik. Adamsın lan adam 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 oğlum. Oh be. Oh be. Oyun açıldı be. Hele şükür. iki bin üç yüzde mi gelmiştim? Aynen iki bin üç yüz. iki bin beş yüz diyelim. Hadi iki bin beş yüz hesap olsun dostlar. Yuvarlayalım onu. Kafam karışıyor sonra benim. üç çarpana geçmeden bir tane göz kırpar mısın lan on çarpana? Belki bir ümit lan. Haydi lan. Yok gelmedi olsun, canı sağ olsun. Şimdi şov yapar mı arkadaşlar? Neden yapmasın abi? üç çarpana geçmişken toplayalım bir Hasan'ım. Bak on çarpan istemiyorum, vazgeçtim hadi. Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam, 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 devam. Evet megaydı bak, bu megaydı. Doğru söze ne hacet mega abi. Haydi yavrum.
Topla lan şunları. Ya şey yok mu, olta molta biriniz çekin şu Hasan'ı lan yukarıya. Abi çok güzel ödemeler birikti lan. Altın istiyorum bu saatten sonra, ödemeler güzel birikti. Altın istiyorum. üçle çarparsa fena şeyler olabilir. Gelmiyor. Lan vallahi on çarpan istemiyorum. Şunu, şu sepete altın gel. üçle çarp yeter lan. Anasını satayım ya. Abi bir tane geldi üç çarpanı sadece ya. Gele gele bir tane geldi ya. Yapma bunu be oğlum be. Ha, son spin. Son spinde altı. Abi üç bin lira var. üçte çarp dokuz bin. Ya gelmedi ya. Arkadaş niye üç çarpanı atıyorsun o zaman ya? Aman be be. Aman bire be. Ne yaptık abi kasayı? altı buçuk yaptık. Arkadaşlar ben alayım altı buçuk gideyim ya. Vallahi çok ciddiyim abi. iki, iki, iki buçuk yaptık, altı buçuk abi. İyi, dört bin lira iyi kârlı dostlarım. Aşağıdaki yorumdan Telegram kanalımı hepinizi bekliyorum. Bu oynadığım sitenin linki de aşağıda var dostlarım. Gönül rahatlığıyla hiçbir çekim sorunu olmadan oynayabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tezcan'ın mabedinden hepinize iyi akşamlar. Kasa altı buçuk olmuşken biz de uçalım abi. Şöyle altı binlik alım yapıyorum dostlar. Vallahi tüm kasada alıyorum. Haydi bakalım vatana millete, slot camiasına hayırlı uğurlu olsun. Tezcan çıldırdı. Tezcan çıldırdı. on spin olsun abi. on beş spin zaten daha az şansımız oluyor. Boş ver ya, on spin iyidir. on spin candır, ciğerdir. Boşuna ölmüş olmayalım. Haydi enerjimiz yerine gelsin abi. Enerjimiz tavan, karşımızda Hasan. Şansımız yaman olmasın mı dostlar? Olsun tabii ki. altı binlik alım yaptık anasını satayım. Paracıklar, paracıklar. Çok paracıklar birikti orada. Hasancım orada çok paracıklar var Hasancım. Haydi güzelim. Lan oğlum bırak J Q'yu A'yı ya. Lan arkadaş beş spin'e giriyoruz. Sen neredesin lan? altı bin nasıl toplayacağız oğlum? Manyak mısın sen? Gel artık be oğlum. Anasını satayım. Oyun açıldı dedik. Devam ettik. Oyun kapandı ya. Bu nedir ya? Bu ne şanssızlık ya? Hadi lan. Vallahi söveceğim. Ana avrat söveceğim abi. Kasaya bak. beş yüz lira kasa daha yeni geliyor Paşa Hazretleri. Bir de normal geliyor. Bari altın gel de şu dört bin yedi yüzü al lan. Ya yürü git. iki bin lira ne? Devam hadi. Hadi devam. Şu altını al lan şurayı. Oğlum şurayı al, toplayamayacağız kasayı. Şurayı al lan. Allah'ın cezası al işte be. Oh be. Oh be. Oh be. Anca attığımızı geri aldık gibi bir şey oldu be. Oh be. Ulan bin lira için bu kadar debelendik biz burada be. Devam et lan. Devam et lan, bir şey daha topla. Allah'ın cezası seni. Aha topla aldık.
<laughs> Ulan oyun kapan dedim. Küfür ettim, sövdüm ama Hasan dedi ki ya Tezcan abi ayıp ediyorsun, ne yapıyorsun dedi. Aşk olsun dedi. Ben seni mağdur eder miyim dedi. Adamım kasamızı on bir bin altı yüze çıkardı. on iki bin oldu kasa dostlarım. Abi iki binden geldiğini düşünsen dostlar. Kasa ne oldu arkadaşlarım? on iki bin oldu. on iki bin, on iki bin, on iki bin. Abi birazcık şöyle yüksekten farm deneyelim dostlar, tamam mı? Hani araya farm sokalım ki abi algoritmanın kafası karışsın. <laughs> Sürekli alım yapacağımızı zannetmesin derken sekiz bin T L vermeden seksen betten oyuna giren Tezcan'ın mabedindeki tüm taktiklere, totemlere ulaşmak için aşağıdaki yorumdan Telegram kanalıma beklerim arkadaşlar. Topla Hasan'cım, topla, topla paracıkları, topla, devam. <laughs> Çok iyi, devam. Abi çok altın white attı lan bu akşam. Vallahi süper ha. Aman nazar değmesin, aman oyun kapanmasın dostlarım. Vallahi abi oyunda, sitede artık kim veriyorsa bu akşam güzel veriyor. Bu arada oynadığım sitenin linki de aşağıdaki linkte var arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla üye olup oynayabilirsiniz. Hiçbir çekim sorunu yaşamadım. Yaşanı da görmedim abi bugüne kadar. Sizler de bu şekilde paracıklarınızı katlarsınız umarım geldiğiniz zaman. Haydi bakalım abi, seksen betten kendi oyunu aldı. Üstelik on iki bin T L'deyken şimdi iki çarpana doğru yolculuğumuz başladı. İki çarpanı görmek istiyoruz. Görmek istiyoruz Hasan'cığım iki çarpanı. Boşuna almış olma bizi seksen betten oyna. Haydi yavrum. Haydi. Lan çok güzel paralar gitti. Devam, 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 devam. Ulan sepet de yine birikti lan. Bir altın daha gelmez mi arkadaşlar? Gelmez mi bir altın daha acaba? Ah be, ah be. Ulan ne kalsın, ne Q'su ya. Oh, geldi vallahi geldi, vallahi geldi, billahi geldi. Hem de iki çarpana geçtik abi. Son spinde iki çarpana geçti. Üstelik kendi oyunu almış dostlar. Kasayı kaç yaptık abi? Kaç yaptık? on sekiz mi yaptık? Ya sen süpersin be oğlum be. Devam lan. At lan şu kasayı yirmi beş, otuz, kırk, elli bine. Ulan iki binden kasayı uçurduk be. Abi ben diyorum araya farm sokun ya. Vallahi araya farm sokun. Sürekli alım yaparsanız abi olmuyor. Algoritma ha, diyor ki bu daha çok bayılacak. Ben bunun parasını yiyeyim. <laughs> Ne bileyim, bu akşamki totemim de bu oldu arkadaşlar. Tabii ki işimizin yüzde doksan dokuzu şans. Hatta yüzde yüzü şans ama benim hala gözüm şu sepette, şu altı bini de istiyorum. Hasancığım üç çarpan atmayacaksın. Bunu biliyoruz, hepimiz biliyoruz. Ki atarsan da yani senin için neler yaparız? yüz altmış mı topladın sen, Allah kahretmesin. Neyse. Ama iki, üç çarpan atmayacaksın ya. Hani şu sepeti alıp gidelim be. Ne olur be. Yapmışken jübileni yap lan. Şovunu yap lan. Çok güzel abi, çok güzel. Abi de kendim para bayılmadım ya. <laughs> Çok hoşuma gitti. Hani şu seksen beti sekiz bin alarak bayılsaydım parayı direkt. Vallahi böyle şey olmazdı. Bu kadar mutlu olmazdım ama hem ben para bayılmadım abi sekiz bin T L. Kendi kendine seksen betten aldı beni oyuna. Hem de sağlam para topladık abi. Bak sekiz bin lira topladık ya. Hem sekiz bin vermedik hem sekiz bin topladık. <laughs> Çok iyi.
Haydi yavrum. Son spinde yine altın. Yine altın gelir misin lan son spinde lan? Gelmedi be. Ulan gelse zaten abi. yedi bin burada var. Şurada da vardı bir şeyler. Dur bakayım ne varmış. Oho. sekiz dokuz bin. Dur lan dur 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 dur. Dur bak dur dur kasaya bakalım abi. Dur ne olduk lan? <gasps> Arkadaşlar iki iki buçuğa geldim. yirmi bini gördük. on x yaptık neredeyse. Tezcan'ın Mabedi kanalından hepinize. O yüzden dostlarım. Ya çok kararsız kaldım. Yok ya abi çıkıyorum çıkıyorum. Kararsız kalmadım dostlar. <laughs> Çıkıyorum vallahi gördüm. Oyun kapanır mapanır ne olur ne olmaz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize bol şanslar. İyi akşamlar arkadaşlar.